3. Bölüm Gri Yavru. Erkek ve dişi kardeşlerinden farklıydı o. Diğerleri annelerinin postunun kızılımsı tonuna çoktan sahip olmuşlardı. Sadece bu yavru babasına benziyordu. Aralarında gri tüylü olan bir tek oydu. Kurt türünün kusursuz bir örneğiydi. Daha doğrusu fiziksel açıdan yaşlı tek gözün kusursuz örneğiydi. Ama bir farkları vardı. Yavrunun iki gözü de sağlamdı. Gri yavrunun gözleri daha yeni açıldıysa da çok net görebiliyordu. Gözleri kapalıyken bile hissedebiliyor, tat ve koku alabiliyordu. İkisi erkek, ikisi dişi olan kardeşlerini çok iyi tanıyordu. Onlarla güçsüz ve beceriksiz hareketlerle oynamaya, hatta tuhaf ve hırıltıyı andıran bir ses çıkararak giderek daha büyük bir heyecanla didişmeye bile başlamıştı. Gözleri açıldıktan kısa bir süre sonra da dokunarak, tadarak ve koklayarak annesini tanımıştı. Annesi onun için sıcaklık, yiyecek ve şefkat kaynağıydı. Annesinin onun yumuşak ve minik bedenini okşarcasına yalayarak onu rahatlatan narin bir dili vardı. Bu yüzden uykusu geldiğinde ona daha çok sokuluyordu. Hayatının ilk bir ayı böyle uyuyarak geçmişti. Artık gayet iyi görebiliyor ve daha uzun süre uyanık kalıyor, hevesle dünyayı öğreniyordu. Başka bir dünya tanımadığı için kendi dünyasının karanlığını fark etmiyordu. Onunki loş bir dünyaydı ama ışığa bakması gerekmemişti ki hiç. Dünyası küçüktü, mağaranın duvarlarıyla sınırlıydı. Ama dışarıdaki koca dünyayı bilmediği için dar sınırlar içindeki varlığından hiç rahatsız olmuyordu. Ama dünyasının bir duvarının diğerlerinden farklı olduğunu kısa süre içinde öğrenmişti. Bu mağaranın girişinin olduğu ve ışığın girdiği duvardı. Henüz kendisine ait düşünceleri oluşmadan çok önce onun diğer duvarlardan farklı olduğunu anlamıştı. Daha gözleri tam olarak açılmadığında bile o duvara karşı dayanılmaz bir çekim hissetmişti. Oradan gelen ışık kapalı göz kapaklarına vurur, gözleri ve göz sinirlerini kıvılcıma andıran, ılık renkli ve tuhaf bir şekilde rahatlatıcı parıltılarla seyrirdi. Bedenindeki ve onun her bir dokusundaki yaşam, yani bedeninin asıl özünü oluşturan ve kendi bilincinden bağımsız olan yaşam da bu ışığa karşı bir çekim hissediyor. Bir bitkinin güneşe dönüşünü sağlayan o gizemli kimyası gibi bedenini bu ışığa çeviriyordu. Başlangıçta bilinçli hayatı henüz başlamadan önce sürekli mağaranın ağzına doğru sürünüp durmuştu. Erkek ve dişi kardeşleri de bu konuda onun gibi davranıyordu. O dönemde içlerinden hiçbiri arka duvarın karanlık köşelerine gitmemişti.
Işık onları tıpkı bitkiler gibi kendine çekiyor, onları oluşturan hayatın kimyası var olmaları için ışığın gerekli olduğunu söylüyordu. Oyuncağı andıran minik bedenleri bir üzüm asmasının dokunaçları gibi görmeden ve içgüdüsel olarak oraya sürünüyordu. Sonra her birinin kişiliği belirginleştikçe, dürtüleriyle arzularının farkına vardıkça ışığın çekiciliği daha da artmıştı. Sürekli olarak yerde sürünüp oraya doğru ilerliyorlar ama anneleri tarafından geri çekiliyorlardı. Gri yavru annesinin yumuşak ve rahatlatıcı dili dışındaki diğer özelliklerini işte bu şekilde öğrenmişti. Işığa doğru ısrarla sürünürken annesinin onu sert bir şekilde dürterek azarlayan burnunu ve sonradan onu yere bastırıp hızlı ama hesaplı bir okşayışla tekrar tekrar yuvarlayan pençesini keşfetmişti. Böylece acıyı öğrenmişti. Üstüne üstlük bunu göze almamak için öncelikle bundan kaçmayı, göze aldığında da yana kaçmayı ve geri çekilmeyi öğrenmişti. Bunlar bilinçli hareketlerdi. Dünyaya dair ilk fikirlerinden çıkardığı sonuçlardı. Bu sonuçlara varmadan önce ışığa doğru düşünmeden süründüğü gibi aynı şekilde kendiliğinden acıdan kaçardı. Ama artık acının ne olduğunu bildiği için ondan kaçmaya ve ondan uzak durmaya başlamıştı. Vahşi bir yavruydu. Kardeşleri de öyleydi. Normal olanı da buydu. Etobur bir hayvandı sonuçta. Canlıları öldüren ve etlerini yiyen bir türden geliyordu. Babası ile annesi ete bağlı olarak yaşıyordu. Hayatının ilk anlarında emdiği süt doğrudan etten dönüştürülmüştü. Bir aylık olup da gözleri açıldığında kendisi de et yemeye başlayacaktı. Dişi kurtun memelerinden aldığı besinden fazlasını isteyen 5 yavrusu için yarı yarıya hazmetip de önlerine kustuğu etlerdi bunlar. Gri yavru kardeşleri arasında en gelişmiş ve azgın olanıydı. Hepsinden daha yüksek sesle hırıldıyordu. Küçük öfke nöbetleri diğerlerininkinden çok daha şiddetliydi. Kurnazca bir pençe darbesiyle kardeşlerini yerde yuvarlamayı ilki öğrenmişti. Yine kardeşlerini kulağından ısırıp çekmeyi, çekiştirmeyi ve dişlerini sıkıp hırlamayı ilki o öğrenmişti. Yavrularını mağaranın ağzından uzak tutmaya çalışan annelerini en büyük zorluğu da yine o çıkarıyordu. Gri yavrunun ışığa hissettiği çekim her geçen gün artıyordu. Düzenli olarak mağaranın girişine doğru 1 metrelik maceralara çıkıyor, her defasında annesi tarafından geri çekiliyordu. Ama bunun bir giriş olduğunu bilmiyordu. Girişler, yani bir yerden diğerine geçmek için kullanılan geçitler hakkında hiçbir fikri yoktu. Bir yere nasıl gideceği bir yana, bildiği başka bir yerde yoktu. Dolayısıyla mağaranın girişi onun için bir duvardı, bir ışık duvarıydı.
Güneş dışarıdaki biri için neyse bir ışıktan duvar da onun dünyası için öyleydi. Bir pervanenin lambaya karşı hissettiği çekimi hissediyordu. Yavru kurt sürekli ona ulaşmaya çalışıyordu. İçindeki hayat sürekli gelişiyor, onu bu ışık duvarına doğru itiyordu. İçindeki hayat bunun tek çıkış yolu olduğunu biliyordu. Bu yol onun kaderiydi. Ama kendisi bunu bilmiyordu. Dışarısı diye bir şey olduğunu da bilmiyordu. Bu ışık duvarının tuhaf bir özelliği vardı. Babasının onu dünyadaki bir diğer canlı, annesi gibi bir yaratık, ışığa yakın yatan ve et getiren varlık olarak tanımıştı. Bu ışık duvarına doğru yürüyüp kaybolmak gibi bir yeteneği vardı. Gri yavru buna bir anlam veremiyordu. Annesinin o duvara yaklaşmasına ısrarla izin vermemesine rağmen diğer duvarlara gidebilmiş ve hassas burnu sert engellerle karşılaşmıştı. Canı acımıştı. Buna benzer birkaç maceradan sonra duvarları rahat bırakmaya karar verdi. Fazla sorgulamadan tıpkı sütü ve yarı hazmedilmiş eti annesinin tuhaflıkları olarak gördüğü gibi bunu da babasının bir özelliği olarak kabul etti. Gri yavru insanların yaptığı gibi düşünemezdi zaten. Böyle bir özelliği yoktu. Beyni o kadar çalışmıyordu. Ama vardığı sonuçlar insanlarınki kadar kesin ve net olurdu. Her şeyi nedenini sorgulamadan kabul ediyordu. Aslında bu bir sınıflandırma eylemiydi. Bir şeyin neden olduğu onu hiç ilgilendirmiyordu. Nasıl olduğu onun için yeterliydi. Bu yüzden burnunu birkaç kez arka duvara çarptığında duvarların içinden geçemeyeceğini kabullenmişti. Tıpkı babasının duvarlardan geçebileceğini kabul ettiği gibi. Babasıyla kendisi arasındaki farkın nedenini öğrenmek gibi bir istek duymuyordu. Zihinsel yapısında mantığa ve fiziğe yer yoktu. Vahşi doğadaki birçok canlı gibi o da erken yaşta açlığın ne olduğunu öğrendi. Bir ara sadece et kaynağı kesilmekle kalmamış, annesinin memesinden süt de gelmemeye başlamıştı. İlk başlarda yavrular sızlanıp ağladılar. Çoğu zaman da uyudular. Çok geçmeden bir açlık komasına girdiler. Artık birbirleriyle didişip oynamıyorlar, ufak öfke krizlerine girmiyorlar, hırlamaya çalışmıyorlardı. En uzaktaki o ışık duvarına gitme maceraları ise tamamen sona ermişti. Yavrular uyurken içlerindeki hayatta titreşerek sönüyordu. Tek göz çaresiz durumdaydı. Uzaklara gidiyor, geniş alanları araştırıyor. Artık neşesiz ve mutsuz olan mağarasında azıcık uyumaktan başka bir şey yapmıyordu.
Sonunda dişi kurt da yavrularını bırakıp et aramaya çıktı. Yavruların doğumunun ilk günlerinde tek göz birkaç kez Kızılderili kampına kadar gidip tavşan tuzaklarını soymuştu. Ancak karlar eriyip ırmaklar çözülünce Kızılderili kampı başka bir yere taşınmış, kampla birlikte et kaynağı da tükenmişti. Gri yavru biraz canlanıp karşıdaki beyaz duvarla ilgilenmeye başladığında dünyasının nüfusunun azaldığını fark etti. Tek bir dişi kardeşi kalmıştı. Diğer kardeşleri gitmişti. Güçlendikçe de tek başına oynamak zorunda kaldı. Çünkü kardeşi ne burnunu yerden kaldırabiliyor ne de hareket edebiliyordu. Kendi bedeni şimdi yediği etlerle dolmaya başlamıştı. Ama yiyecekler kardeşi için çok geç gelmişti. Sürekli uyuyordu. Üstü etle kaplı minnacık bir iskelet haline almıştı. İçindeki ateş giderek azaldı ve nihayet söndü. Derken gri yavru artık babasının duvarda gözden kaybolup geri geldiğini ya da girişe uzanıp uyuduğunu göremez oldu. Bunlar ikinci ve ilkine göre daha hafif geçen bir açlık döneminin sonunda olmuştu. Dişi kurt tek gözünün neden geri geldiğini biliyordu ama gördüklerini gri yavruya anlatabilmesinin bir yolu yoktu. Bir gün et avına çıktığında nehrin sol koluna sapıp vaşağın yaşadığı yere giderek tek gözün bir günlük ayak izlerini takip etmiş, o yolun sonunda kendisinden geriye kalanları bulmuştu. Orada yaşanmış olan savaşa ve zaferinin ardından dişi vaşağın mağarasına çekildiğine dair pek çok iz vardı. Dişi kurt oradan ayrılmadan önce o mağarayı bulmuş ama izlerden vaşağın içeride olduğunu anlayıp içeri girmeye cesaret edememişti. Bu olaydan sonra dişi kurt avlanırken sol çataldan uzak durdu. Çünkü vaşağın mağarasında yavruları olduğunu biliyordu. Onun vahşi ve korkunç bir dövüşçü olduğunu da. 6 tane kurdun bir vaşağı tüylerini diken diken edecek şekilde korkutarak nefes nefese bir ağaca kaçırması başka şeydi, yalnız bir kurdun bir vaşakla baş etmesi başka şey. Özellikle de o vaşağın arkasında bir sürü aç yavrusu varsa. Ama vahşi doğa vahşi doğadır. Annelik de anneliktir. Ve ister vahşi doğada, ister başka yerde olsun son derece korumacı bir görevdir. Dişi kurdun gri yavrusu için nehrin sol koluna sapmasının, kayalıklardaki mağaraya gitmesinin ve vaşağın gazabıyla karşılaşmasının vakti de er ya da geç gelecekti.